Merhaba arkadaşlar. Yeni başlayanlar için web sitesi tasarım derslerimize hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere geçen dersimizde Photoshop tasarımımızı bitirdik. Elimizde böyle bir standartlara uygun gayet güzel bir tek sayfalık bir tasarımımız var. Bu tasarımımızı HTML, CSS3 ve JavaScript yardımıyla gerçek bir web sayfası haline getireceğiz. Öncelikle kodlamaya başlamadan önce gerekli dosya dizinimizi oluşturalım. Masaüstüme geliyorum arkadaşlar. Bir tane klasör oluşturuyorum. Arin ismini veriyorum ben bu klasöre. Siz de yapmayı düşündüğünüz web sayfası ismini verebilirsiniz. Bu klasörümüz içerisinde belli dosyalar oluşturacağım. Öncelikle görsellerimizi koyacağımız image dosyasını oluşturuyoruz img ile. Sonra arkadaşlar CSS dosyalarımızı koyacağımız CSS klasörü oluşturalım. Ve JavaScript file'larımızı koyacağımız bir JS klasörü oluşturalım. Ve son olarak da fontslarımızı koyacağımız Font Awesome kullanacağız çünkü. Fontsları koyacağımız fonts klasörünü oluşturalım arkadaşlar. Ve son olarak da şurada yeni bir index.html klasörünü oluşturalım arkadaşlar. Bu index.html klasörünü açalım. Gördüğünüz üzere boş bir şey olacaktır. Ben kod editör olarak Bracket kullanıyorum. Siz de herhangi bir kod editör yardımıyla beni takip edebilirsiniz. Burada genelde kullanılan kod editörler Notepad++ oluyor, Sublime Text oluyor. Temelde bu dersimiz açısından hiçbir farklılıklar yok. Ben kodları mümkün olduğu kadar açık bir şekilde yazacağım için arkadaşlar beni o şekilde takip edebilirsiniz. Öncelikle şurada daha önceden bulunan şeyleri kaldırarak masaüstüme geliyorum ve masaüstümdeki Alin klasörünü açıyorum arkadaşlar. Ve index.html'e girdiğimizde boş bir sayfamız var. Şu an hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar bir internet tarayıcımızı açarak Bootstrap klasörünü indirmeye başlayalım.
Bootstrap yazıyorum arkadaşlar. Sonra ilk gözüken Get Bootstrap'a tıklıyorum. Burada Download Bootstrap'a basıyoruz. Ve arkadaşlar farklı farklı indirme metotları var. Source kodunu indirerek, Sass yardımıyla. Sass ve Less hakkında da ileriki derslerimizde o tutorial'lar yapmayı düşünüyorum. Videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik Download Bootstrap butonuna basalım burada. Bootstrap inerken ben daha önceden kendi bilgisayarıma indirmiştim arkadaşlar. Yine masa üzerinde Bootstrap 3.3.7 dağıtımını extract edelim. Burada arkadaşlar öncelikle yapacağımız şunlar. Burası alın klasörüm, burası CSS klasörüne gidiyorum arkadaşlar. Burada bootstrap min.css dosyasını kopyalıyorum ve kendi CSS klasörüme yapıştırıyorum arkadaşlar. JS klasörüne giderek burada bootstrap.min.js ile npm.js'i kopyalıyorum ve bunu da kendi proje dosyamdaki JS klasörünün içerisine yapıştırıyorum arkadaşlar. Burada şunu söyleyeyim isterseniz. Buradaki min uzantısı minified demek. Yani kod editörlerin okuyabileceği CSS dosyaları demek arkadaşlar. Şimdi biraz Bootstrap hakkında konuşursak, Bootstrap temel olarak ne işe yarar? Şimdi biz <clears throat> bir web sayfası oluştururken HTML ve CSS yardımıyla oluşturuyoruz dedik. Temelde HTML şu şekilde arkadaşlar. HTML ne işe yarar? HTML biz bir sayfanın içeriğinin nelerden oluştuğunu HTML yardımıyla oluştururuz. Mesela şuradaki örneğimize bakarsak arkadaşlar, HTML yardımıyla şu başlıkların burada olmasını isteriz. Şurada tekstin olmasını isteriz. Şurada paragrafın olmasını isteriz. Şurada başlığın olmasını isteriz gibi. Sağ tarafta linklerin olmasını isteriz gibi. HTML ile bunları yaparız. CSS ile yaptığımız ise bunların makyajını vermektir. Örneğin dikkat ederseniz şu linkin üzerine geldiğim zaman hafif bir renk değişimi oluyor. Veya şuradaki yazı büyük gözüküyor. Şuradaki yazı küçük gözüküyor. Bu makyajlamaları biz CSS yardımıyla yaparız. İnternette bir benzetmeyi görmüştüm. O benim bayağı hoşuma gitti. Kimin olduğunu şimdi hatırlamıyorum ama şöyle denilebilir. Eğer HTML5 sayfamızın İsmi ise CSS'de sıfatları demektir. Yani biz herhangi bir isme ait özellikleri, yani HTML sayfamızın içerisindeki HTML etiketlerine ait özellikleri, makyajları CSS yardımıyla yaparız. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada Getting Started kısmındayız şimdi. Sağ tarafta Basic Template var arkadaşlar. Basic Template'e tıklayalım. Burada Basic Template'te başlangıç olarak yazacağımız HTML kodunu görüyorsunuz. Bunu seçip Ctrl C ile kopyalayabiliriz. Aynı zamanda şuradaki copy tuşunu basarak da kopyalayabiliriz arkadaşlar. Geliyorum ve bunu sayfama olduğu gibi yapıştırıyorum. Şimdi <clears throat> burada dikkat etmemiz gereken belli şeyler var. Mesela örneğin doctype HTML5 birinci satırdaki şu ifade bu yazılan kodun bir HTML5 kodu olduğunu gösterir. Burada karakter set UTF-8 bir karakter kodlaması. Buradaki meta tag Internet Explorer'larda düzenli olarak gözükmesi için bir meta tag. 6. satırdaki meta tagımız ise responsive tasarımlara yardımcı olan meta tag. Burada dikkat ederseniz şurada önemli bir şey var. Burada sayfamızın Bootstrap'a ait olan CSS dosyasını sayfamıza düzgün bir şekilde linklememiz gerekiyor. Dikkat ederseniz benim bu index HTML nerede? Hemen gösteriyorum. Index HTML şurada. Dikkat ederseniz CSS'in içerisinde bu bootstrap min.css ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada dikkat ederseniz CSS dosyasının içerisinde bootstrap'tan min.css şeklinde bunu adresliyoruz. Buranın adreslemesi doğru yapılmış. Aynı şekilde şurada jQuery ve JavaScript kodları var. Dikkat ederseniz en alttaki script kodumuz da JS klasörünün altında bootstrap.min.js şeklinde olacak. Dikkat ettiğimiz zaman o JS klasörünün içerisinde bootstrap.min.js dosyamız var. Bu standart bir şey ama örneğin biz bunu istediğimiz zaman değiştirebiliriz. Mesela şuraya JS atıyorum. 5 yapalım bunu.
Biz gelir daha sonradan şu dosyanın ismini JS5 şeklinde değiştirirsek yine doğru bir adresleme yapmış oluruz. Ama JS şeklinde olması biz standart. O nedenle o şekilde bırakıyoruz biz. Şurada arkadaşlar Bootstrap 101 template diye bir şey var. Bu başlık şunu gösteriyor. Şimdi biz bunu sayfamızı bir tarayıcımızı açarsak arkadaşlar, dikkat ederseniz şuradaki başlığı gösteriyor. Biz arkadaşlar buradaki başlığımızı şu şekilde değiştirelim. Siz de kendinize göre değiştirebilirsiniz. Arin Modern Free PSD Template şeklinde başlığımı değiştiriyorum. Ctrl S ile kaydettim arkadaşlar. Burayı refresh ettiğimiz zaman gördüğünüz üzere şuradaki başlığımızın değiştiğini göreceksiniz. Dosya hazırlığımızı da yaptık. Bundan sonraki dersimizde kod yazımına başlayacağız arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.